Merhabalar sevgili yay burcu arkadaşlarım. Steph's Tarotland'desiniz. Hoş geldiniz Kasım iki bin yirmi bir tarot yorumlarınıza. Evet sevgili yay arkadaşlarım, hazırsanız hemen başlayacağım. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, abone olmadıysanız olursanız minnettar kalırım. Evet, burada içerikli videolar sunmaya çalışıyoruz. Sizin istediğiniz tarzda videolarda e, sıralamaya başladım bayağı uzun bir süredir. Evet sevgili arkadaşlarım, abone olunca tüm bildirim zilleri, tümü yazan bölüme tıklamayı unutmayın. Sadece bildirimleri açmanız yetmiyor. Yani e, etrafı böyle titreşim e, olan zile tıklamanız, tümüne tıklamanız gerekiyor ki benden e, her video geldiğinde çring size mesaj gelsin, okey? Evet, kanalıma yeni gelen arkadaşlara da ayrıca hoş geldiniz diyorum ve aynen abone olup tüm bildirim zillerini açmalarını tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim Kasım iki bin yirmi bir Yay burcu arkadaşlarımın tarot yorumuna. Evet, kullanacağım deste The Wild Unknown Tarot destesi Kim Kranz'ın. Şöyle koca bir kutuda geldi. Onun içinden de bu çıktı. Bunun içinden de bu çıktı. <laughs> Evet. Ee, sevgili yay arkadaşlarım. Güneş burcu, yükselen burcu, ay burcu, yay olanlar bu videoyu izleyebilir. Hatta yükselen ve ay burçlarınızla ilgili Kasım videolarına da bakarsanız ek mesajlar da alabilirsiniz diyorum. Haydi başlayalım o halde sevgili yay arkadaşlarım. Evet, bakalım yayları neler bekliyor bu ay. Akrep sezonuna girdik. Evet sevgili yay arkadaşlarım. Bakalım Kasım iki bin yirmi bir enerjileri sizler için neler gösterecek? Evet, yay burcu için dedim. Yay burcu için Kasım iki bin yirmi bir enerjileri. Yay burcu arkadaşlarıma bu ay önümüzdeki, yani aslında yani gireceğiz birkaç saat sonra Kasım'a. Evet sevgili yaylara Kasım iki bin yirmi bir. Ay! Dağıldı. Çok kaygan ya bu kartlar, yeni aldım ya. E, yalnız bir tanesi döndü. Hadi size bonus olsun bu, değil mi sevgili yaylar? Evet, Mother of Pentacles, yani para kraliçesi. Uhu! Para kraliçesi mi oluyorsunuz ayol? Diyerek yine o lafımı hemen yapıştırayım sevgili yay arkadaşlarım. Evet, bereketli bir dönem sizi bekliyor gibi sevgili yaylar, sıkı durun ayol.
Ya da e, beni yay erkekleri izliyorsa hayatlarında spesifik böyle toprak grubundan bir kadın, bir anne figürü veya yuva özlemi çeken bir kadın. Evet, ya da sağlam bir ilişki söz konusu olabilir. Tabii yay kadınları için de geçerli. Para kraliçesiyle sağlam bir ilişki içinde olmaları. Biraz daha karıştırayım. Yeni bu kartlar. Evet, yay arkadaşlarım için Kasım iki bin yirmi bir enerjilerini anlamak istiyoruz. Evet yay arkadaşlarım. Birinci kartınız dokuz. Kupa dokuzlusu. Wow, hayaller gerçekleşiyor sanırsam yaylar. Aa! Evet, siz çok böyle zevkli, hayatın keyfini süreceğiniz bir süreç ya yaşamışsınız ya bunun eşiğindesiniz diyebilirim. Bununla birlikte aa, Daughter of Pentacles çıktı bu sefer. Yani para prensi. Evet, tabii bu destede daughter yani kız evlat, o, oğul yani kız evlat, erkek evlat, anne ve baba figürleri var saray kartı olarak. Kız evlat burada prens oluyor. O erkek evlat şövalye oluyor. E, mother yani anne kraliçe oluyor. Father yani baba figürü de kral oluyor. Evet, para e, prensiyle bakın parasal konularda, finansal konularda bir fırsat kapısı açılıyor sizin için. Ve açılan bu fırsat kapısıyla da ilintili sanki bu e, hayallerin gerçekleşme mevzusu veya bir şeyi kutlama mevzusu sevgili yay arkadaşlarım. Ay, bir gökkuşağı da var bakın burada paranın tepesinde. Haydi sevgili yaylar, gökkuşağından bir dilek tutun ayol. Tuttunuz mu? <laughs> Evet, çok güzel. Ay ne güzel burada şey Bambi. Benim küçükken Bambi oyuncağım vardı. Aynı buna benziyordu. Alo. Evet. Üç, <laughs> üçüncü kartınız. Wow. Ay ben kaçar yani. Sevgili yaylar. Yakıyorsunuz ayol. Yes, the Magician. Yani büyücü kartı çıktı. Neler oluyor? Müthiş bir manyetik alan yaratıyorsunuz. Hayatınızın simyacısı, büyücüsü gibi. Evet, kafanıza koyduğunuzu kolaylıkla yapabileceğiniz bir süreç var önünüzde. <gasps> Aa, son karta bakalım, dur bakayım.
Bu ne böyle? Ay karman çorman bir şey çıktı. Evet, bu bir onuncu kart. Neyin onuncusu? Ee, görünen o ki değneklerin onlusu. He. Ama işte iyi ki büyücü kartı çıkmış burada. Ee, burada bir sıkıntı var tabii. Ee, son kart olarak değnek onlusu çıktı sevgili yay arkadaşlarım. Sanki çok fazla sorumluluk alacak gibisiniz. Alıyor da olabilirsiniz. Ama önünüzdeki süreçte de bir takım şeyler böyle birikebilir, yığılabilir. Bazı sorumluluklar belinizi bükebilir. Bunlar iş sorumlulukları, aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili sorumluluklar, efendim işte e, ya da zamanında söz verdiğiniz, yaparım dediğiniz ama e, zamanınızın yetişmediği durumlar, okey. Yani böyle biraz e, üzerinizde fazla yük e, sırtlandığınız bir süreci gösteriyor ki tam da bu noktada mola vermeniz ve e, belki bir tatil ayarlamanız, belki biraz ruhunuzu dinlendirmeniz gereken bir süreç. Çünkü burada artık bir şeyleri net göremediğinizi veya göremeyebileceğinizi e, gösteriyor. Bakın burada zaten karman çorman olmuş değnekler adeta hani geçit vermiyor gibi. Sisli puslu bir ortam var gibi. Okey? Yani işte bu tepenize çöken karanlık ya da tepenize çöken e, bu ağırlık e, her neyse e, hepsi size ait değil aslında sevgili yay arkadaşlarım. Önce bunun farkına varmanız gerekiyor. Okey? Ama neyse ki hemen büyücü kartıyla dip dibe çıkmış. Evet bakın büyücü kartıyla ki bu, buradaki kaplan da bakın buraya doğru bakıyor ve ışınlar yayıyor adeta. Yani bu da ne demek? Bak şurada da sonsuzluk işareti var. Evet, yani sonsuzluğun gücüyle, yüksek bilincinizle <clears throat> evet e, siz aslında etki alanına girmek değil, kendi etki alanınızı yaratıp e, sizi etki alanına sokmaya çalışabilecek durum, kişi ya da olaylara karşı kendi gücünüzü ne yapabilirsiniz? E, yani kendi gücünüzü ortaya koyabilirsiniz ve bu e, karman çorman olmuş e, veya kafanızın net olmadığı durumları belli bir konuda da olabilir ya da üzerinize çok fazla ağırlık yapmış olan mevzuları e, bertaraf edebilirsiniz sevgili yay arkadaşlarım. <clears throat> Çünkü bir evreyi bir devreyi de tamamlamak üzere olacağınızı anlıyoruz değnek onlusundan. Ee, yani artık neyi hedef seçtiyseniz bu hayatta <clears throat> o hedef e, yakınlaşmış aslında. Çok yol almışsınız, çok deneyimler geçirmişsiniz ama işte e, bir şeyler de sırtınıza yük oluyor sanki ve artık tam hedefe yaklaşmışken hep de öyle olur ya, değil mi? Tam ucuna gelirsin, daha da zorlaşıyor gibi olur bir şeyler. Evet, yani tam ucuna geliyorsunuz ama artık net düşünemiyor gibi böyle biraz hani aslında kendi kendinizin üzerine titremeniz gereken bir durum ortaya çıkıyor.
Ama diyor ki bakın büyücü kartı burada, sen güçlüsün diyor. Evet, sen güçlüsün, gücünün farkına var ve içindeki o tanrısal bilinçle kontağı kur, iletişimi kur. Dışarıdan güç toplamak yerine kendi iç dünyandan, içindeki tanrısal benlikten, hatta belki de kozmosdan, okey, gücünü toplayabilirsin ve aslında bütün malzemelerin de önünde hazır. Ee, yani e, bu hayatta deneyimlediklerin, birikimlerin var, bilgilerin var. Evet, elinde malzeme hazır. Artık hani sen şekillendirebilirsin bu noktadan hayatını diyor. Önüne gerilen, sıkıntı olarak gerilen her ne varsa sen bu sıkıntıyı bertaraf edebilirsin. Karanlık gibi görünen, grift olmuş mevzuları aklınla, fikrinle, iletişim kabiliyetinle ve cazibenle ve manyetik e, çekim gücünle çözebilirsin diyor. Evet, birinci kart, majör kart, büyücü kartı. Nedense sondan başladım. Çok ilginç. Evet, yani şunu bir anlatayım dedim de çünkü diğer kartlar o kadar güzel ki sevgili yay arkadaşlarım. Ee, evet, burada e, bakın e, kupa dokuzlusuyla sizi gerçekten duygusal dünyanızda özellikle bir sevinç, e, bir e, bayram havası ya da bir e, nasıl diyeyim, hayattan zevk aldığınız ve artık hiçbir şeyi o kadar ciddiye almadığınız, biraz da hedonist diyebileceğimiz bir dönem bekliyor gibi. Ha, kimileriniz için bu enerji önceden yaşanmış olabilir. Birinci kart olarak çıktığı için söylüyorum. Evet, belki de yakın geçmişte yaşanan bir kutlama, ee, ne bileyim hani nişan, düğün, sözle ilgili bir kutlama, belki bir mezuniyetle ilgili kutlama olmuş olabilir. Ya da bir partnerle beraber bir, bir şeyi kutlamış olabilirsiniz. Evet. Belki de eşinizle, dostunuzla bir şeyleri kutlamış olabilirsiniz. Bir başarı yakalamış ve bunu kutlamış olabilirsiniz. Kutlamamış olanlar kutlayacak olabilirler. Çünkü e, gerçekten burada artık kupalar dolmuş, taşmış. Artık hani bunları sıralamışsınız. Sanki hayatta aldığınız yollarda elde ettiğiniz ödülleri sıralamışsınız. Ve artık hani E, neşelenmeyi, e, işte hayattan zevk almayı hak eder bir noktaya geliyorsunuz sevgili yay arkadaşlarım. Evet. Onun için de sizin için güzel bir süreç ya başlamış ya başlıyor gibi. Zaten bu kart da bunu teyit ediyor, para prensi. Evet, artık e, parayla ilgili özellikle iş fırsatı, para fırsatı, hatta hatta ilişki yaşamınızda sağlam ilişki, sürekli ilişki arıyorsanız bu anlamda da bir fırsat karşınıza ya çıkmış ya çıkacak diyor para prensi. Evet, bak hakikaten dilekler gerçekleşiyor galiba sevgili yay arkadaşlarım.
Bir şeyler istediğiniz düzeyde gidecek olabilir. Evet, hem burada e, wish kart var, yani hayallerin gerçekleşme kartı, hem de şurada bir gökkuşağı görmekteyiz ve prens kartı var ve bu da bir fırsat kartı. Daha ne olsun? Yetmiyor gibi bir de büyücü kartı çıktı ardından. Onun için hani şu üç kartın önüne şu enerji geriliyorsa bile şu kupa şey değnek onlusu aslında bu şunu söylemek istiyor. Yani sen artık bir süreci tamamlıyorsun ve bütün o aldığın yollarda bütün birikimlerinle, okey, bütün sırtına yük olmuş, küfü olmuş her ne varsa bunları böyle azar azar veya işte artık kendine de zaman ve alan yaratarak bırakman gerekiyor. Yola devam edebilmek ve artık tam hedefini bulabilmek için, kafanın da net olabilmesi için. Anlatabildim mi? Evet. Artık bir şeyleri grift yapmaya gerek yok kafanızda veya duygularınızda. Çünkü siz güçlüsünüz, gücünüzün farkına varmanız gerekiyor. Sizin üzerinize vazife olmayan şeyleri görevle, görev olarak adletme, adletmemeniz gerekiyor belki de. Bugüne kadar bunu yapmış da olabilirsiniz sevgili yay arkadaşlarım. Evet. Ee, zira sizi güçlü bir dönem bekliyor gibi. Evet, Kasım ayı enerjileri güzel çıktı bence ya burada yaylar için. Biraz şu kartta bir sıkıntı olabilir bazı yaylar için. Yani bazı yaylar için diyorum çünkü bazı diğer bazı yay arkadaşlarım da bu sıkıntıyı sıkıntı olarak görmeyebilir. Ve o büyücü güçleriyle, simyacı güçleriyle bertaraf edebilir bu e, ağırlıkları ya da yoğun ağırlık yapan enerjileri. Bu psikolojik ağır bir baskı da olabilir. Belki bir ilişki yaşamında yaşayacağınız ya da iş güç konusunda ya da gündelik koşuşturmalarda. Okey? Evet, bir şeyleri net görebilmek, <clears throat> önünüzü, hedefinizi net görebilmek için kafayı netleştirmek gerekiyor. Kafayı netleştirmek için de önce bir şöyle bir kendi içinize ve sessizliğe belki dönmeniz gerekiyor. Evet. Müthiş çıktı. Çok güzel çıktı. Güzel kartlar çıkınca da çok fazla lafı uzatamıyorum biliyorsunuz. Evet, anca düşündürücü kartlar olduğunda lafım uzuyor benim. Bunu beni bilen biliyor. Yani velhasıl sevgili yaylar, siz bir dönemi kapatacak, yeni fırsatlar dönemine açılacak gibisiniz arkadaşlar. Bu enerjileri inşallah güzel kullanırsınız. Evet, kupa dokuzlusunda dediğim gibi biraz hedonist dedim ya bu kart. Yani hani ye iç eğlen hayat bana güzel gibi bir moda da sokabilir insanı bu enerji. Belki de girdiniz bu moda, bir süre tembellik yaptıysanız, bir süre miskinlik olduysa, biraz uyuşturduysanız kendinizi duygusal durumlarla veya bir takım romantik, romantik duygularla ya da eş dost arkadaş partiler eğlencelerle, okey. Her yay için söylemiyorum tabii. Bazı yaylar tam tersini yaşamış da olabilir. Ama işte Yaşamamışsa zaten yaşayacak gibi. Yaşamış olanlar da artık şöyle bir e, kendilerini fırsatlar dünyasına açsınlar ve artık hani ne istediklerini bilerek e, değil mi, eyleme geçsinler diyebilirim. Evet. Belki ilişki yaşamınızda da şöyle algılıyorum. İlişki yaşamınızda da birine doğru manyetik olarak çekilebilirsiniz ya da size doğru gelmekte olan, manyetik olarak size doğru çekilen, yani beden kimyası, ruh kimyası da olabilir veya her ikisi. Bunun uyum sağladığı bir kişiyle bir ilişki yakalayabilirsiniz. Bu kişi e, toprak grubundan e, bir prens ya da prenses, yani genç bir kişi de olabilir. Ya da sizden yaşça küçük biri olabilir biraz. Okey? Çünkü bu taze bir enerji. Prens modu yani. Prens, prenses modu. Evet, toprak grubu deyince tabii boğa, başak, oğlak burçları aklımıza geliyor. Evet, bazı e, yaylar için evet bu e, gruptan e, bir kişiyle belki de bir hayal, duygusal dünyanızda hayallerinizin gerçekleşiyor gibi olduğu, ıssız ada düşlerini yaşıyor gibi, e, belki beraber tatile çıkacağınız, belki beraber bir şeyler yaşayacağınız, belki bir kaçamak yaşayacağınız e, bir durum da ortaya çıkabilir ve bunu bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz gibi görünüyor ve hakikaten böyle büyülü, sihirli bir dünyaya giriyor gibisiniz sevgili yay arkadaşlarım. Yalnız işte bunu abartırsanız e, önünüze gerilebilecek değnek onlusu gibi bir ağırlık enerjisi var. E, dikkat edin, hani çok abartıp da daha sonra bu enerji e, tersine dönmesin ya da size ağırlık yapmasın, okey? Ağır bir psikoloji, bir bunalım haline sokmasın sizi. Evet. İş yaşamı için düşünürsek zaten e, gerçekten olumlu enerjiler görmekteyim. Belki de bir şeyi dediğim gibi kutlayacaksınız, bir başarı elde ediyorsunuz ve bu duygularınızı da şenlendiriyor, neşelendiriyor sizi yani. Parayla ilgili bir destek, bir teşvik alabilirsiniz. Bir para dünyası kapısı açılabilir. Belki bir iş fırsatı, bir iş görüşmesinin belki e, olumlu geçmesi gibi bir şey de söz konusu olabilir bazı yaylar için. Bu üç kart bakın birbirini desteklemiş bu anlamda. Evet. Ve e, araştırıp öğreneceğiniz bir şeyler de var sanki. Ki kendi hayatınıza ek değerler katmak için bu dünyasal planda. Hani somut, elle tutulur işler, güçler, kendi iş alanınız, kendi iş sahanıza ek olarak kazandıracağınız, kendinize kazandıracağınız ek değerler, belki kurslar, seminerler, okey, dersler almak, böyle fırsatları yakalamak. <clears throat> Ve artık hayatınızın dizginlerini elinize alıp da hayatınızın adeta bir simyacısı, bir büyücüsü gibi, evet, bu noktaya gelmek. Ee, evet, yani güçlü bir dönem sizi bekliyor sevgili yay arkadaşlarım. Kimileriniz e, hitabet sanatıyla uğraşıyor olabilir. Yani seslendirme, e, seslendirme sanatçısı, efendim hani kitlelere seslenen, kitlelere seslenerek yayın yaptığınız platformlar, okey? E, bu tarz bir şeyler olabilir. E, efendim <clears throat> iletişimle ilgili, iletişim kanallarıyla ilgili ya da bilim, ilim, bilim ile ilgili bir takım iş sahaları olabilir. Evet, bu konuda da yetkin hale gelebileceğinizi anlıyoruz. E, büyücü kartıyla. Dedim ya, sihirli manyetik bir dönem. Manyetik çekim gücünüz artıyor. Kitleleri etkileyebilecek noktaya geliyorsunuz. Ya da en azından kendi çevrenizde insanları etkiniz altına alabilecek noktaya gelebilirsiniz sevgili yay arkadaşlarım. Ama bak, iki tane uyarı var şu iki kartta. Onu da söylemeden geçmeyeyim de hemen öyle ay diye böyle heyecanlanıp da yanlış bir şey yapmayın, okey? Çünkü unutmayın, bu hayat dengeler üstüne kurulu. O dengede o terazinin şirazesi amiyane tabirle bir kere kaydı mı bu sefer iyi olan şey kötü, kötü gibi de görünebilir veya o tarz olumsuz bir şeye de dönüşebilir. Böyle olmaması için dengeyi e, doğru yerde tutmak gerekiyor. Doğru noktada dengeyi bulmak gerekiyor. Evet. Yani mesela bu kart hani hedonist bir kart, işte ye iç eğlen, oh sefam olsun <laughs> gibi e, bir e, durumu gösteriyor kupa dokuzlusu. Ama işte gevşemeyin ama diyor. Okey, gevşeme. O kadar fazla gevşeyip de artık kendini unutma. Ne bileyim işte çok fazla alkole sardırma, çok fazla e, böyle meşke sardırma, çok fazla böyle e, önündeki sorumlulukları unutacak şekilde e, bir şeyleri boşlama. Boşlama ki önündeki fırsatları görebil ve doğru değerlendir. Okey? Ve büyücü kartının uyarısı ne? E, e, adı büyücü kartı zaten. Hani bu kötü anlamda büyücü değil tabii. Evet, tarottaki büyücü kartı nedir? Kişinin yetkin hale gelmesi. Evet, ehliyetli hale gelmesi belli konularda. Yani bir şeyleri oldurabilmesi, tezahür ettirebilmesi tanrısal bilinçle. Bakın tanrısal bilinçle diyorum. Yüksek bilinçle, yüksek benliğinizden gelen akımlarla. Yani e, bir takım e, kendi hırslarınız ya da işte efendim e, Aşırı istek ya da arzularınız ya da egonuzun istediği menfaat çıkar güden durumlar için bu gücü kullanmak değil yani burada olay. Eğer böyle olursa çünkü bu kart tersine işlemeye başlar enerjisi. O zaman tabii e, olmaz yani. Bu kalemun gibi kişinin kendisine döner yaptığı ettiği, okey. Bu yüzden elinize sanki bir güç veriliyor sevgili yay arkadaşlarım. E, bu gücün siz farkına vardığınız an bunu herkesin ve her şeyin hayrı için e, kullanmanız ya da manipüle etmeniz gerekiyor. Yani büyücü enerjiyi manipüle eden kişidir. Manipülasyon iyi e, yönde de kullanılabilir, e, kötü yönde de kullanılabilir. Bu yüzden işte e, olumlu yönde kullanmanız daha hayırlı olacaktır. Hem sizin hem herkesin hayrı ve e, selati, işte sa- sağlığı, sıhhati için. Okey sevgili yaylar, bunu da unutmayınız. E, siz dediğim gibi e, en iyi şekilde o gücü, o düşünce gücünü, duygu veya işte etki gücünü e, doğru bir şekilde, kontrollü bir şekilde zıvanadan çıkmadan ve egoya ve hırslara kapılmadan ve her e, başkalarının da çıkarını gözeterek yapabilirseniz e, gerçekten muhteşem e, birçok şeyi tezahür ettirebilme, birçok zorluğu çok kolaylıkla aşabilme gibi bir yetki alanı içinde olabileceğinizi gösteriyor büyücü kartı. Evet. Ve tabii ki önünüze çıkabilecek ya da üzerinizde ağırlık yapmış olan şeyleri de ne yapabileceksiniz? Bu büyücü etki alanıyla ve bu düşünce gücüyle bertaraf edebileceksiniz ve aydınlığa çıkabileceksiniz. Ama doğru şekilde ve kontrollü şekilde kullanılmazsa bu güç, başka türlü yollara başvurulursa, kolaycı olunursa, artık kolaycı, artık hangi yöntemlere başvuruluyorsa kolaycı olmak için, okey? <clears throat> O zaman işte <clears throat> bunun ağırlığı üzerinize çökebilir diye de bakın burada da bir uyarı geldi sanki bu anlamda. Onun için sevgili yaylar, biraz hassas durumlar var tabii, güzel kartlar olsa da siz o hassasiyete önem verirseniz, dikkat ederseniz gerçekten önünüzde bir şey duramayacak ve siz o simyacı gücünüzle hayatınızı istediğiniz yönde şekillendirebileceksiniz gibi de görünüyor. Evet ve hedefinize de daha kolaylıkla ulaşabileceksiniz bence. Ee, haydi bakalım o halde. Kendinize iyi bakın. Güzel bir Kasım ayı olsun sizler için. Ayol. Abone olmayı unutmayın. Tüm bildirim zillerini de açmayı unutmayınız. Bay bay.